Merhaba dostlar. Size şimdi şey yapacağız. Dizem buldum. Yeni bir dizem. Bu dizemi havuzun altından bir bankadan geçiyoruz. Ben şimdi size göstereyim işte. Bir şöyle. Şurada Hakan abi de bunu bilmiyor. Şimdi şöyle gerek. Aha dizemimiz. Sadece burası nereye gidiyor? Hop bankaya. Ben az önce keyif ettim buraya. Geldim geldim. Oyun oynarken böyle birden bir gizli geçit buldum. Şöyle nerede bu gizli geçidimiz? Sonra geldim. Burayı doğru ettim. Baktım lop diye dışarıya geldim. Bu dizemi yolu falan atıyorsanız arkamdan falan söyleyin. Yeni hatırlayacağım. Videosunu çektim dizem videosunu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videosunu çektim. Bir de Roblox biliyorsanız siz de oynayabilirsiniz. Hadi görüşürüz.